Var. Sen de o hassasiyeti biliyorsun.
Neler yaşadın ya? Neler yaşadın ya?
Böyle bir şey olamaz.
Bu nasıl bir şey ya?
İşte benim en üzüldüğüm ama artık insanların bildiği ve anladığı.
Allah aşkına bir döksene kendini bir. Duysun insanlar. Bak seni pür dikkat dinliyorlar. Neler yaşadın bir arkadaşım.
İşte bunu söylememin
Beyaz giyince mi toz oluyor, siyah giyince mi?
Yok, şimdi mantık olarak beyaz giyince toz olur. Ama siyah giyince niye söz olsun ki, onu anlamadım.
Evet, ben
Siyah en dikkat çekmeyen renktir. Hani what the fuck is that?
doğru. Hadi.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın dün akşam yayınlanan altmış yedinci bölüm reytingleriyle karşınızdayız. Reytinglerimiz total grupta yükselse de diğer iki grupta düşüş yaşadı. Bunun sebebi ise herkes fragmanı e, buluyor. Çünkü fragmanın kötü olması e, izlemeleri de düşürdü. Eğer sizler de Yalı Çapkını ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.